Evet, Emlaktur Gayrimenkul olarak bugün yine arazideyiz. Kayabaşı TOKİ konutları inşaat alanlarındayız. Bugünkü projemiz 26. bölge. 26. bölgede iki kısım var. Dağ Mühendislik ve İntek Yapı yapmış olduğu projeler var. Şu an biz Selvi, Çınar, Ladin ve Meşe olarak adlandırılan bölgede toplam 522 konut olan inşaat alanındayız. Burada baktığımız zaman Selvi en üst kısımda kalan vinçlerin olduğu yer, sağ tarafı Çınar, hemen vadide şu an henüz kaba inşaatı devam eden, boyamalı olan binaların sol tarafında yer alan yer Ladin ve boyamaların yapıldığı bloklar, gördüğünüz bloklarda Meşe. Burada dediğimiz gibi toplamda 522 konut var. Yine buraya da 1,5 ay önce yapmış olduğumuz ziyarette hemen hemen bütün binalar kaba inşaat halindeydi. Üzerlerinde vinçler ve iskeleler vardı. Ama şu an baktığımız kadarıyla vinçlerin çoğu sökülmüş. Sadece üst kısımlarda iki tane vinç gözüküyor. Geriye kalan kısımlardaki inşaatlardaki vinçler kaldırılmış. Dediğimiz gibi burada toplam 522 adet konut yer alıyor. Yine bu projede geç başlamasına rağmen oldukça hızlı ilerliyor. Hatta Meşe'de iç sıvamaları yapılmaya başlanmış, dış montamaları bitmiş, boyamaları da yapılmış görüldüğü şekilde. Şu an boyamaları yapılmış olan yer Meşe. Buradan geniş açıdan, farklı bir açıdan çekmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi hemen sol tarafımızda Kayabaşı piknik alanı yer alıyor. Onun sağ tarafı daha önce yapılmış olan Çamlık Vadi evleri. En tepe noktada gözüken yerlerde 11. bölge. Diğer taraftan bakıldığı zaman 22. bölge yine buradan rahatlıkla gözüküyor. İki kuleden yer alıyor. Kısa katlardan oluşuyor. Hemen sağ tarafında yakın bir zamanda ziyaret etmiş olduğumuz 496 konut. Yine TOKİ projesi. Ve arka tarafında yine 18. bölge Avrupa konutları. Hemen sağ tarafta da Mavera 4 gözüküyor. Mavera 2, Avrupa konutları ve Tahincioğlu. Baktığımız zaman evet, lokasyon anlamında görüldüğü gibi güzel bir noktada yer alıyor burası da. 522 konut var dedik burada da. Hızlı bir çalışma var. 2023 yıl sonuna kadar yetiştirilmeye çalışılıyor bu projelerde.
Gözle görülür bir fark var 1,5 ay öncesine göre. Oldukça hızlı ilerliyor gözüküyor. Bu etapta 4. etap olarak geçiyor. Kayabaşı 4. etap. Şamlar tarafı 522 konut. Baktığımız zaman bütün projelerde çalışmalar hızlanmış durumda. Özellikle bu son sosyal konut kampanyasından sonra şirketler daha da hızlı çalışıyor. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Ve çalışan işçi sayısı da fazlalaşmış durumda anladığımız kadarıyla. Binaların İnşaat durumuna baktığımız zaman bunu da anlayabiliyoruz. Evet, bu bölgede 522 konut var dedik. Ayrıca içerisinde okullar yer alacak. Proje tamamlandığı zaman kendine yetebilecek bir pozisyona gelmiş olacak. Ulaşım anlamında yine burası da baktığımız zaman yine yapılacak olan yol ve viyadüklerle beraber Kayaşehir merkeze, yani Başakşehir Belediyesi'nin olduğu yer, meydan, kent meydanının olduğu yer, Millet Bahçesi'nin olduğu yer ve metroya ulaşım noktasında da çok uzak kalmayacak gibi gözüküyor. Hemen şu karşımızda gördüğümüz boşlukta da yine Emlak Konut'un bir projesi var. TOKİ Emlak Konut ve Ebrulu İnşaat'ın ortak yapımı olacak. Ebrulu projesi yer alacak. Şu an harfiyat çalışmaları başlamış durumda. O alanda dolmuş olacak. Onun hemen ilerisinde sarı çadırların gözüktüğü yer Büyükşehir Belediyesi'ne ait kurban çadırlarının olduğu yer. Onun arka tarafı da Kuzey Yakası ve Millet Bahçesi. Sağ tarafında da Başakşehir Belediyesi yer alıyor. Kent Meydanı, Başakşehir Merkez Camii. Sağ tarafa doğru da Tahincioğlu sitesi yer alıyor arkadaşlar. Bu projeler hak sahipliği olan, kat kuralları çekilmiş olan, sözleşmesi yapılmış olan bu projelerde daireniz varsa bölgenin rayiç değerleriyle alakalı, yine aynı şekilde kiralama bedelleriyle alakalı bizlerden bilgi alabilirsiniz. Bu noktada size birçok noktadan yardımcı olabiliriz. Yine YouTube kanalımıza mesaj gönderebilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Instagram, Facebook gibi iletişim kanallarından da bize ulaşabilirsiniz. Bunun dışında da sormak istediğiniz şeyler olursa biz dediğimiz gibi bölgeye hakim bir çalışma yapıyoruz. İnşaat sahalarını sürekli geziyoruz. Ekstra sorularınız olursa da bize iletebilirsiniz. Bakıldığı zaman bu projenin en büyük avantajlarından bir tanesi de dediğimiz gibi Şamlar, piknik alanı, tabiat parkı, ormanlık alana yakın olması ve havadar bir noktada Bu noktada da bir avantaj sayılır bu. Hemen ön tarafında da vadi projesi olacak. Yine bu konutların ön tarafında herhangi bir yapı olmayacak. O kısımlarda peyzaj alanı olarak değerlendirilecek. Bu noktada da özellikli bir proje olmuş olacak. Mahalle konseptiyle yapılan proje. Yine zemin artı 4 kat, 5 kat ve 6 kat olacak şekilde ayarlandı. Şu an bakıldığı zaman evet 4. etap 522 konut meşe blokları boyanmış durumda. Diğer bloklarda kaba inşaatlar devam ediyor arkadaşlar. Burada dairesi olan, sözleşme yapmış olan herkese şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Bir sonraki bilgilendirme videomuzda görüşmek üzere. Hayırlı günler.